Gece herkes uyumuşken kendinizi mutfağa yönelmiş buluyor musunuz? Gün boyu kendinize hakim olmuşken gece aniden bastıran o yoğun yeme isteğiyle mücadele edemiyor musunuz? Aslında bu durum yalnızca sizin başınıza gelmiyor. Gece yeme isteği hem fizyolojik hem de duygusal nedenlerle oldukça yaygın bir durum. Ancak doğru stratejilerle bu döngüyü kırmak mümkün. Gelin gece yemek yeme krizleriyle başa çıkmanın 5 yoluna birlikte bakalım. Birinci adım, gün içinde beslenme düzeninizi gözden geçirin. Gece yeme isteği çoğu zaman gün içinde yeterince dengeli beslenmemekten kaynaklanır. Uzun süre aç kalmak, öğün atlamak ya da tek tip beslenmek vücudun akşam saatlerinde daha fazla enerji istemesine neden olur. Özellikle karbonhidrat ağırlıklı, liften fakir ya da proteini yetersiz öğünler tokluk sürenizi kısaltır. Bu da gece mutfakla aranızda görünmez bir ip oluşmasına yol açar. Bu yüzden gün içinde düzenli öğünlerinizi yapmaya, her öğünde mutlaka protein, lif ve sağlıklı yağlara yer vermeye özen göstermelisiniz. İkinci adım, duygusal açlıkla fiziksel açlığı ayırt etmeye çalışın. Gece saatleri genellikle günün sessiz, sakin ve yalnız geçen zamanlarıdır. Tam da bu zamanlarda bastırılmış stres, yorgunluk, can sıkıntısı ya da yalnızlık hissi açlıkla karışabilir. Beyniniz bir anda size tatlı bir şey ye, iyi hissedeceksin diyebilir. Ama aslında bu fiziksel ihtiyaç değil, duygusal bir tepkidir. Duygusal açlık genellikle aniden başlar, özellikle belirli yiyecekleri ister ve yedikten sonra pişmanlık hissi yaratır. Fiziksel açlıksa yavaş yavaş oluşur ve çeşitlilikle tatmin olabilir. Eğer bu farkı ayırt edebilirseniz kendinizi suçlamadan süreci yönetmeniz çok daha kolay olur. Üçüncü adım, uyku düzeninize dikkat edin. Yeterli ve kaliteli uyku gece yeme krizleriyle doğrudan ilişkilidir. Çünkü uykusuz kaldığınızda grelin adı verilen açlık hormonu artar, leptin yani tokluk hormonu azalır. Sonuç olarak gece boyunca daha çok acıkır, tatlı ya da karbonhidrat içeren yiyeceklere yönelirsiniz. Bu nedenle mümkün olduğunca her gece aynı saatte yatmaya ve 7-8 saat uyumaya özen gösterin. Bilimsel araştırmalar düzenli uyku uyuyan bireylerin gece yeme krizlerine daha az eğilimli olduğunu gösteriyor. Dördüncü adım, çevresel tetikleyicileri azaltın. Evde her an ulaşabileceğiniz yerlerde cips, çikolata, bisküvi gibi atıştırmalıklar varsa gece yeme krizine yakalanmanız çok daha kolay olur. Bu tür yiyecekleri el altında bulundurmak iradeniz ne kadar güçlü olursa olsun sizi zor durumda bırakabilir. Bu yüzden alışveriş yaparken planlı olun, dolabınızı daha sağlıklı seçeneklerle doldurmaya çalışın. Örneğin yoğurt, ceviz, hurma, dilimlenmiş meyve gibi pratik ama daha dengeli alternatifleriniz olsun. Beşinci ve son adım, vücudunuzu dinlemeyi öğrenin. Gece açlık hissettiğinizde öncelikle gerçekten aç olup olmadığınızı anlamaya çalışın. Bazen sadece susamış olabilirsiniz. Bir bardak içip 10 dakika bekleyin. Açlık geçiyorsa sorun susuzluktur.
Geçmiyorsa ve gerçekten bir şeyler yemeniz gerekiyorsa bu durumda porsiyon kontrolünü unutmadan hafif bir seçenek tercih edebilirsiniz. Mesela bir kase yoğurt veya birkaç badem, fındık, ceviz gibi bir kuru yemiş tercih edebilirsiniz. Buradaki amaç mideyi tamamen doldurmak değil, ihtiyacı karşılayıp süreci dengede tutmak. Sonuç olarak gece yemek yeme krizleri çoğu zaman bir irade meselesi değil, hormonal dengesizliklerin, duygusal ihtiyaçların ve alışkanlıkların bir sonucudur. Kendinize yüklenmeden bu durumu anlamaya ve küçük adımlarla değiştirmeye çalışın. Unutmayın, vücudunuz sizin düşmanınız değil. Onu tanımaya başladığınızda size ne anlatmak istediğini de daha iyi anlayacaksınız. Sağlıklı kalın.